Yapmaktan en çok nefret ettiğiniz ev işi hangisi?
Ütü.
Neden?
Vallahi ütüden nefret ediyorum, bilmiyorum.
Ütü.
Neden?
Sevmiyorum, sıkıcı geliyor çünkü.
Aa, ütü.
Neden?
Ee, kolum ağrıyor. Bir de hiç bitmiyor ütü, onun için.
Ütü sevmiyorum.
Neden?
Çok yorucu. Sürekli ayakta durmaktan.
Bir de birikiyor değil mi?
Haftalık çalışıyorum kendim.
Ev işi. Ütü.
Neden?
E yaşlandıktan sonra zor geliyor. Başka bir der, sorundan değil yani. Yapamıyorum. Zor geliyor. En ağır iş ütü geliyor bana.
Ütü sevmem.
Ütü.
Neden?
Ütü bak, yemeği severim. Temizliği çok severim. Ütüye gelince ütüyü hiç istemiyorum. Ütüde, Bilmiyorum, ütüyü sevmiyorum neyin nesiyse.
Niye ama?
Ama çocukluğumdan beri yani. Ev işini güzel yaparım. Temizliğimi de güzel yaparım. Yemeği hele harika yaparım.
Ee, ne, e, yemek yapmak sıkılıyorum. Ben lokanta gitmek istiyorum. <laughs> Kebap lahmacun yiyorum. Çiğ köfte.
Ütü. <laughs> Çok sıkılıyorum yaparken.
Bulaşık yıkamak.
Ütü. Ütü başlı başına bir dert yani ütü.
Neden?
Herkes ütüden nefret ediyor.
Başka ütü dışında nefret eden var mı?
Cam silmek. Cam silmek de çok şey, hem yorucu hem zahmetli.
Bir de camlar çoksa diyorsunuz.
Çoksa evet.
Cam silmek.
Neden?
<laughs> Zor olduğu için. Yani sıcakta.
Cam silmek, kapı silmek. Onlar.
Hepsi.
Neden?
E, yaşımdan dolayı.
Yok yavrum, ben hayatımdan memnunum.
Bütün işleri seviyor musunuz siz?
Bütün işleri seviyorum.
Temizliği çok sevmiyorum.
Niye?
Ne bileyim ben. <laughs> Seviyorum da işte biraz titizim. Yoruluyorum, rahatsızım.
Temizlik.
Neden?
Çok zor. Mesela pencere temizlemek. Hiç sevmiyorum.
Ev toplamak, bulaşık, Allah.
Ha, ben ütü seviyorum, temizliği çok seviyorum yani.
Ev hanımları.
Yemek yapması çok istiyorum. Çok seviyorum yani, odur.
Ne biliyor musunuz? Ev işini severim de. Yeşil soğan ayıklamayı sevmem.
Aa, çok ilginç. İlk defa böyle bir cevapla karşılaşıyorum. Neden?
E, sevmiyorum, hoşuma gitmiyor pek. Beyimi ayıklatırım genellikle onu.
Yeşillikleri hep eşinize mi ayırıyorsunuz?
Balığı eşim ayıklar, yeşilliği yani yeşil soğanı da o ayıklar. Ben pek sevmiyorum ayıklamasını yeşil soğan.
Neden? Neden ütü?
Ağır. Çok zor.
Sizin sevmediğiniz bir ev işi var mı?
Yok ya, ben seviyorum. Mutlu oldum mu yapıyorum.